Bugün genel kurula gelen torba yasanın adı hazineye ait taşınmazların değerlendirilmesi. Bakalım bu taşınmazlar ne kadar hakkaniyetli değerlendiriliyor? Ne kadar kamu için, halk için değerlendiriliyor? Bu taşınmazlar bakalım kimlere veriliyor? Mesela Bodrum Gölköy'deki Cennet Koyun'dan başlayalım. Bakın buradan başlayalım. Burası 2013'te Cengiz İnşaat'a satılıyor. Danıştay bu satış işlemini iptal ediyor. Özelleştirme Kurulu buna rağmen satışın devamına karar veriyor. 2020'de Danıştay bir kez daha iptal ediyor. Devreye kim giriyor? Cumhurbaşkanı ve Çevrecilik Bakanlığı giriyor. Diyor ki burayı Cengiz İnşaat'a vereceğiz. Burayı doğal sit alanından çıkartıyor. Buraya konut ve otel yapılmasına izin veriliyor. Bodrum Belediyesi bir kez daha dava açıyor ve bir kez daha iptal ettiriyor. Bakın 3 tane mahkeme kararına rağmen bugün Cengiz İnşaat otel yapmaya başlıyor. Dünyadaki ünlü otel şirketlerinden birinde isim hakkında anlaşıyor. Şimdi bu yasanın ne anlamı var? Biz bu şirketlere beşli çete dediğimiz zaman kızıyorsunuz. Beyefendi dava açıyor. Ne diyeceğiz bunlara? Değerli arkadaşlar bakın. Cengiz İnşaat 2002'den bugüne kadar Türkiye'nin değişik yerlerinde 195 tane arazi almış. Samsun'da almış, İstanbul'da almış, Muğla'da almış, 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 almış. Böyle ayrıcalıklı bir şirket daha var mı merak ediyorum. Ama biz beşli çete dediğimiz zaman kızıyorsunuz. Bence kızmakta da haklısınız. Çünkü bu beş şirket Cengiz İnşaat sarayın silüeti, iz düşümü, sarayın şubesi, sarayın şubesi durumunda. Değerli arkadaşlar, bir şey daha merak ediyorum. Bu beş şirket bize dava açmıyor. Bu beş şirket bize bir şey söylemiyor. Beyefendiye ne oluyor? Beyefendiye ne oluyor merak ediyorum. Neden 1 milyon liralık tazminat davası açıyor? Bu beş şirketin bugüne kadar bize açtığı tek kuruşluk dava yok. Şirket avukatlarının bir ihtarnamesi yok. Saraya ne oluyor? Saray neden dava açıyor? Sarayın bu beş şirkette nasıl bir ilişkisi var merak ediyorum. Merak ediyorum.
Diğer bir durum, bakın bu şirketler Türkiye'nin her yerinde taşınmazlarımızı alıyor. Madenlerimizi alıyor. Enerji şirketlerimizi alıyor. Elektrik ihalesini alıyor. Köprü ihalesini alıyor. Otoyol ihalesini alıyor. Dünyada en fazla ihale alan şirketler bu 5 şirket. Neden? Bununla da yetinmiyorsunuz. Vergi ve sigorta istisnasını bunlara veriyorsunuz. Bununla da yetinmiyorsunuz. Bu şirketler adına finans şirketlerinden milyarlar dolarlık krediler çekiyorsunuz. Ya bu utanç verici bir manzara benim ülkem için. Ve bunu konuştuğumuz zaman da en çok siz kızıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bakın, yargı kararlarını tanımıyorsunuz. İnsanlardan korkmuyorsunuz. Bugün biz bu hazine arazilerin değerlendirilmesinin neyini konuşuyoruz? Çünkü ihale bu adamlar için çıkıyor. Bakın değerli arkadaşlar, TOKİ'nin Ankara'daki her gün ihale listesine bakın. Türkiye'nin topraklarını, kamunun topraklarını, hazinenin topraklarını bu şirketlere, yandaşlara veriyorsunuz. Neden? Neden? Başka şirket yok mu? Diğer bir durum, siz bu şirketlere yolcu garantisi veriyorsunuz, uçuş garantisi veriyorsunuz. Siz bu şirketlere araç garantisi veriyorsunuz ama bir Ramazan ayındayız. Bu halka refah garantisi, ekmek garantisi vermiyorsunuz. Siz bu halka maalesef ki adalet garantisi vermiyorsunuz. Bu 5 şirkete İngiliz mahkemelerinde dava yetkisi veriyorsunuz. İngiliz mahkemelerini yetkili kılıyorsunuz. Bu utanç verici bir durum.
Tamamlayın sözlerinizi.
Evet. Değerli arkadaşlar, bakın. Artık herkes aklını başına almak zorunda. Türkiye bu şirketlere verilen imtiyazları, bu şirketlere verilen garantileri 84 milyon kaldıramıyor. 84 milyon çalışıyor, bir avuç yarattığınız zengin bu paraları tüketiyor. İnsanlara bakın lütfen. İnsanların haline bakın lütfen. Daha bugün yine paylaştık. İnsanlar çöpten sebze topluyor. İnsanlar bayat ekmek kuyruğunda. İnsanlar yağ kuyruğunda. İnsanlar benzin kuyruğunda. Her iki aileden bir tanesi işsiz. Her iki aileden bir tanesi icrada. Bu utanç verici bir manzara. Artık bırakın bunları. Sizin bu 5 şirketten başka bir kıbleniz yok mu? Halkın yüzüne, halka doğru yüzünüzü dönün. Bir parça edep diyorum. Ne kadar
Aynı mahiyetteki önergeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir.